Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki uzun zamandır yokum. Benim nerede olduğumu çok merak eden olmuş. Son videoya yazmışsınız bayağı bir. Ondan önceki videolarda da yazan olmuş. Arkadaşlar bir proje hazırlıyorum ve bu proje üzerinde çalışıyorum. Sizin için de sürpriz olacak bu proje. Biliyorsunuz ki okullar başladı. O yüzden bayağı bir yoğunluk var zaten. Hem projeye vakit ayırmam gerekiyor hem de okula, ödevler vesaire falan var. O yüzden projemiz bitim aşamasına gelmiş bulunmakta. Ben de size duyurayım dedim. Bir iki ay oldu üzerinde çalışıyoruz projenin. Son bir aşama kaldı. O aşamayı da gerçekleştirdikten sonra projenin size ne olduğunu duyuracağım. Zaten önceden bir duyuru videosu hazırlamıştım. Onu izleyebilirsiniz gidip de. Kısa short videolarda var. Oradan izleyebilirsiniz duyurumuzu. Yakın zamanda olacak bu dediğim gerçek işte. Beni beklemede kalın. Biliyorum çok bıraktım kanalı, çok bıraktım. Bu arada abonelerimiz de düşmüş ama olsun. Şimdi abonenin yükselmesini bekleyeceğiz sizinle beraber ve projemizi yayınlayacağız 1000 abone olduğumuzda. Benim diyeceklerim bu kadar. Lafı daha dolandırmadan videoya son veriyorum burada. Görüşmek üzere. Beklemede kalın.
Best. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels. Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this stuff so yummy, yeah. Twerking, twerking, when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
Drop some money, dropping all my money. Drop some money, all this rice so yummy, yeah.
Drop some money, dropping all my money. Drop some money, all this bread so yummy, yeah. My money moves, money I choose. Sleeve my shoes, walking on you. My money rules, my money moves, money I choose. Watch on my ones, yes, and dollars be dropping on you, you, you. Dun, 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 dropping on you. Dun, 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 dun.